Merhaba dostlar. Değişkenleri konuşacağız. Değişken nedir? Kısa bir iki cümleyle anlatmak gerekirse programımız çalışırken donanımımızın RAM'inde yaşayan veri bloklarıdır diyebiliriz. Arduino'da şöyle tanımlanırlar. Öncelikle bir değişkenin tipini yazarız. Ondan sonra bir boşluk bırakarak değişkenin adını yazarız. Bu adı verirken bazı kurallara uymamız gerekiyor. Bunlara bakacağız. Bunu yaptıktan sonra semikolonla kapatırsak hafızamızda şu değişken tipinin hafızada kapladığı alan kadar bir alanı şu isim referansıyla çağırabileceğimiz bir alan açmış olur bize. Değişken tiplerine Arduino'nun referansından bir bakmak gerekirse Arduino referans ana sayfada data tipleri başlığının altında bunlar bu şekilde sıralanmış. Burada aslında üç temel veri tipi var. Diğerleri bunların üzerinde manipülasyonlar yapılarak elde edilmiş veri tipleri. Şu array özel bir tip. Bunu daha sonra tek bir videoda incelemek gerekecek. Integer'a bir bakalım. Integer İngilizce'de tam sayı demek. Arduino için de tam sayı değerlerini tutabileceğimiz bir değişken tipine karşılık geliyor. Int diye yazıyoruz. Bundan sonra bir tane isim veriyoruz değişkenimize. Sonrasında bunu dediğim gibi semikolonla kapattığımız zaman bunu sadece oluşturmuş oluruz. Daha sonrasında bir buna değer ataması yapacaksak eğer adını yazdıktan sonra eşittir yazıp değerini yazabiliriz. Değişkeni çağırmak istediğimiz zaman da yine sadece adını kullanmamız yeterli olacak. Bunun için bir serial ekran başlatalım. Println dedikten sonra şurada tanımladığımız değişkeni şunun içine gönderirsek seri ekrana bu değişkenin mevcut değerini basıyor olacaktır. Buradan alalım. Şu tanımladıktan sonraki satırda bir basalım. on beş değerini verdikten sonra bir basalım. Bir de değerini tekrar değiştirip basalım. yirmi beş olsun burada da. Gönderelim. Hiçbir değer atmadığımız zaman bu değişkenin değeri ne oluyor? Diğer attığımız değerler de nasıl değişiyor? Onları görmüş olalım. Serial monitöre bakıyoruz. Hiçbir değer atmadığımız zaman Arduino'nun compiler'ı buna sıfır değerini attı. Sonra da yine bizim belirlediğimiz değerleri içerisine atmış oldu. Şu isimle alakalı bazı kurallar var demiştim. Onlar da şu şekilde. Değişken isimleri harflerle ya da underscore dediğimiz alt çizgiyle başlarlar. Sayısal bir ifadeyle başlamaları mümkün değildir.
Mesela bunun başına bir bir koyalım. Buradaki buton verify butonu yazdığınız kodu derler. Eğer bir hata varsa da şu aşağıda görüyor olacaksınız. Sadece derleyelim bu kodu. Bize bir hata verecek burada. Expected unqualified I D before numeric constant. Yani sayısal sabitten önce beklenen niteliksiz kimlik gibi bir hata verdi burada bize. Bunu da tanımlamadığımız için bir hata almış olduk. Yani herhangi bir değişkeni daha önceden tanımlamadan kullanmaya kalkarsanız da bu şekilde bir hata alıyorsunuz. Birinci kuralımız bu. İkinci kuralımız e, matematikte kullandığımız operatörlerin hiçbirini bu değişkenin hiçbir yerinde kullanamayız. Bunlar neler? Küçüktür, büyüktür, artı, eksi, bölü, işte mod operatörü gibi ifadeleri bunun içerisinde kullanamayız. Artı, bölü, çarpı yazalım bir iki tane. Zaten bunları yazmamıza da müsaade etmiyor. Burada farklı şeyler çıkarttı. Tekrar bir böyle derlemeyi deneyelim. Beşinci satır için ne hatası verdin? Yani i artı bölü nt variable gibi bir şey varmış gibi hissetti burada. Çünkü bunları direkt matematiksel işlemin içine sokuyor. Bunlar da bize hata verdirdi. Ve de boşluk da kullanamıyoruz değişken isminde. Şuraya bir boşluk yapmayı deneyelim. Bu sefer ne hatası vereceksin? Şu diğerlerini de buradan bir çıkartırsak bunlarla alakalı hata almayalım. Sadece o satırla alakalı hata alalım. Şimdi bu okey. Bunu aldı ama bununla alakalı beklenen başlatıcı girilmedi dedi. Çünkü int deyip buraya değişkenin adını yazdıktan sonra buraya eşittir deyip ancak bir şey yazabiliyoruz. Yani siz buraya bir boşluk bıraktıktan sonra burada beklentisi bir eşittir ve initializing değeri, başlangıç değeri oluyor. O yüzden böyle bir hata vermiş oldu. Sonrasında Türkçe karakterler kullanabiliyor muyuz? Onlara bir bakalım. Öyle bir deneyelim. Kapatsaydık bir de şöyle. Türkçe karakterlerle de ilgili sıkıntımız var. Dolayısıyla Türkçe karakterleri de kullanmıyoruz. Bir de C plus plus için ayrılmış özel kelimeler var. Bu kelimeleri de burada kullanamayız. Mesela işte elegance diye bir ifade varmış. İşte enum, false, float, for, for bir döngü, go to, if, bunların hiçbirini bir değişken ismi olarak kullanamıyorsunuz. Mesela int de vardır burada. Int çünkü zaten bir değişken tipi olduğu için int int diyemeyiz yani. Bunlardan birini deneyelim. Mesela case kullanmayı deneyelim. Case bize burada nasıl bir hata döndürecek? Zaten yazdığın şey şurada gördüğün gibi renk, rengi değişiyorsa, şimdi bu sarı oldu, ekranda belli oluyor mu bilmiyorum ama, ya da işte while yazdığın zaman, for yazdığın zaman bunlar özel reserved edilmiş C plus plus'ın kendi içerisinde kullandığı, yani farklı alanlarda bizim kullandığımız şeyler. Burada da aynı hatayı verdi. Bunları da kullanamıyoruz. Bunun dışında isimlendirme ile alakalı bir limit yok diye biliyorum ben. Acaba harf sınırımız var mı? Mesela burası, yani bu kadar büyük bir uzun bir değişken ismimiz olabilir mi? on beş diyelim buna. Kopyalayalım bunu da. Home diyelim. Ne diyeceksin bize? Burada başka bir hata aldık. Sonuna semikolon koymadık. Uzunluğuyla alakalı bir sıkıntı yaratmadı bize ama şurada zannediyorum bir uyarı verdi. Kullanılmadığı için verdi. Bunu bir yerde kullanıyor olsaydık bu hatayı da bu warning olarak verdi bunu. Bunu da vermeyecekti. Demek ki değişkenin isminde şu uzunlukta bir değer kullanabiliyoruz. Bununla alakalı bize bir limit vermemiş. Desimal bir sayıyı tutmak istediğimiz zaman ne yapacağız peki? Bunun için de float diye bir tipimiz var. Aynı zamanda double da kullanılabilir. İsimlendirme kuralları tüm değişken tanımlamalarında aynı. Herhangi bir değişkenlik yok. P deyip üç nokta on dört yazabiliriz. Bunun sonunda bazen F ifadesi görürsünüz. Küçük ya da büyük olması önemli değil. Bu burada girilen verinin float olduğunu bildirmek içindir. E burada nokta var zaten. Biz bunun float olduğunu biliyoruz. E, compiler da biliyor olmalı. E, float işlemlerinde şunu yazdığınız zaman aslında bu üç bir tam sayıya denk geliyor, üç nokta sıfır. Sonuna f eklediğinizde bu aslında bir float'tır demiş oluyorsunuz. Bir de Char tipinde içerisinde karakter barındıran bir veri tipimiz var. Bu da içerisinde sadece bir tane karakter barındırır. İki tane tek tırnak arasına yazılırlar. Bu A bir karakter bizim için. G, H, J bir karakter ama J K bir karakter olmaktan çıkıyor. Zaten rengi de değişti burada gördüğünüz gibi. Tek olduğunda bunu bu şekilde kabul edecektir. Herhangi bir hata almadık. Şu rule'larımızı yukarıya alalım. Referanslarımıza bir bakalım. Neyimiz vardı başka? Bool tipi var. Bool tipinde sadece iki tane veri tutar içinde demiş. Bu aslında iki yüz elli beş değişik veri tutabilir içerisinde. Öyle bir yeteneği var. Ama sadece bu değişken tipine özel olarak true ve false ifadeleri de kullanılmış. Şöyle oluyor o da. Bu genellikle kontroller için kullanılır. İşlem tamamlandı mı mesela? Yine buna da bir başlangıç değeri atabilirsiniz. True diyebiliriz buna. True yerine bir diyebiliriz ya da birden büyük herhangi bir sayı diyebiliriz. iki yüz elli beşe kadar. Daha yukarısı da mümkündür belki de. İşte sekiz binde deseniz bunu belki de şey olarak alacaktır. Ee, bir olarak alacaktır. Ya da false diyebilirsiniz. False durumunun sayısal karşılığı da sadece sıfırda gelir. Boolean var. Boolean de bool'un aynısı. Herhangi bir değişiklik yok. Byte da integer tipinde sayı tutar. Yalnız bunların kapladığı alanla ilgili limitleri var. Bir byte sekiz bitlik işaretsiz bir sayı tutar demiş sıfır ile iki yüz elli beş arasında. Char'ı anlatmıştık. Float'la double zaten bu şekilde. Integer'ı da konuştuk. Long biraz daha uzun sayıları tutuyor. Uzundan kastım karakter sayısı anlamında. Yani barındırabildiği hane sayısı bakımından otuz iki bitlik ve dört byte'lık bir alanı kullanıyormuş. E, eksi iki milyar yüz kırk yedi bin işte küsuratlı bir sayıdan artı iki milyar yüz kırk yedi milyon dört yüz seksen üç bin altı yüz kırk yedi gibi bir rakama kadar olan sayıları tutabiliyormuşuz. Değişkenleri tanımlarken içerisinde tutacağımız sayının maksimum değerini göz önünde bulundurursak hafızamızda ona göre optimize etmiş oluruz. Short içinde yine iki byte'lık tüm Arduino'lar için ve ARM tabanlı kartlar için otuz iki bin, eksi otuz iki bin yedi yüz altmış sekizden otuz iki bin yedi yüz altmış yediye kadar değerler tutabilir demiş.
String önemli. String'e bir bakalım. Aslında C plus plus'ta string diye bir değişken tipi yok. Bu Arduino için özel oluşturulmuş bir class. Class üzerinden çalışıyor. Ama tanımlanması ve kullanılması bakımından diğer değişkenlerle aynı özelliklerde. String text dedikten sonra yine içine bir şey yazdırmak istiyorsak, bir değer atamak istiyorsak bu sefer çift tırnak içine yazıyoruz. Şunu dediğimizde ekranımıza, serial ekranımıza kim korkar Arduino'dan diye yazdırıyor olacak. Bu şekilde bunu da basmış oldu. Word'de yine özel bir veri tipiymiş. Integer'da eksi otuz iki bin yedi yüz altmış sekizden artı otuz iki bin yedi yüz altmış yediye kadardı. Word kullandığınız zaman da sıfırdan altı yüz elli beş bin otuz beşe kadar tutuyormuş. Bunlar için aslında unsigned diye bir deyim var. Onu kullanarak normalde int'i de Word'e çevirebilirsiniz. Şöyle şunun başına bir unsigned dediğiniz zaman artık bu A değişkeni içerisinde eksili değerler tutmaz da, e, sıfırdan altmış beş bin beş yüz otuz beşe kadar olan tüm değerleri tutuyor olacaktır. Bir de değişkeni tanımladığınız yerle alakalı bir bilgi vermiş olalım. Daha önce setup ve loop fonksiyonlarını anlattığımız Arduino kod yapısı videosunda demiştik ki bu curly brace'ler arasında, e, tanımlanan her şey curly brace'in dışına çıktığınız zaman yok olur diye. Dolayısıyla orada anlatmak istediğim şey şuydu. Burada bir değişken tanımladığınız zaman bu değişken sadece şuradaki curly brace arasında geçerli olacaktır. Bunun dışarısında bu değişkene ulaşmanız, yani şu noktada bu değişken artık geçersiz olacak. Bu noktada geçerli olmasını istediğimiz değişkeni nerede tanımlayacağız? Onun için de bunun dışında tanımlamamız gerekecek. Burası global değişkenlerini tanımladığımız yer. Bunun adı A B olsun. Bu A B değişkenine burada erişebiliriz.
A B değişkeni burada herhangi bir sorun çıkarmayacaktır. Burada herhangi bir sorun çıkarmayacaktır. Aynı zamanda bunun içerisinde de bir sorun çıkarmayacaktır. Çünkü global bir alanda tanımlandığı için bu noktalarda erişilebilirdir. Burada farklı bir tane brace'imiz olsaydı, şöyle bir alanımız olsaydı, bunun içerisinde byte tipinde bir değişken tanımlamış olsaydık ve buna atıyorum on yedi değerini vermiş olsaydık, A'ya burada erişebilirdik. A B'ye burada erişebilirdik. Şurada tanımladığımız A B'ye. Ve değişkene burada erişebilirdik. Değişkeni tanımladıktan sonra. Şurada. Buradan önce yine değişken değişkenine erişemiyoruz. Çünkü e, kod yapısında da anlattığım gibi satır satır işlendiği için burada değişken e, adındaki değişkeni tanımıyor olacak. Buradan sonra bunu da kullanabiliriz. Bunun dışına çıktığımız zaman, şu bla bla'nın curly brace'inin dışına çıktığımız zaman artık değişken değişkeni hafızadan atılmış olacak ve dolayısıyla bizim için ulaşılamaz olacak. A değişkenine ulaşabileceğiz. A B'ye tekrar ulaşabileceğiz burada. Şunun dışına çıktığımız zaman sadece şurada tanımladığımız A B'ye ulaşabileceğiz. A'ya yine ulaşamayacağız. Tanımladığınız yerde bu anlamda önemli. Çünkü bazı değişkenleri sadece bir fonksiyonun içinde kullanıp başka hiçbir yerde ihtiyaç duymayabilirsiniz. Bu gibi durumlarda sadece tanımlandığı blok kod bloğu içerisinde geçerli olması da bir bakıma iyi bir şeydir. Yoksa RAM'imiz inanılmaz bir şekilde şişer ve kullanılması imkansız hale gelir ve bir yerde de e, kodumuz artık çalışmayı durdururdu RAM'in de yer kalmadığı için. Şimdi bu Kim Korkar Arduino serisinde her zaman duymaya alışık olduğunuz bir deyim var. Benim bu konuda söyleyeceklerim bu kadar diye. Bu konuda söyleyeceklerim maalesef bu kadar değil. Değişkenler konusu gömülü sistemler üzerinde önemli. E, çünkü hafıza birimlerimiz kısıtlı. Bunları ileride yine daha e, derin şekilde, daha detaylı şekilde konuşuyor olacağız. Şimdilik diyeceklerimiz bitti diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.